Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yağız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Free Fire oynuyoruz. Free Fire'da bakalım ne yapacağız arkadaşlar. İnşallah iyi bir şeyler yaparız. Önceki videoda arkadaşlar hani baya baya kill almıştım yani baya baya. Yani o 20 kill almıştım ha. Bayağı iyiydi arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz izleyin. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla Free Fire videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya 3 like atabilirsiniz. Öteki Free Fire videolarımı da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben seni hiç sevmedim lan. Seni hiç sevmedim bak. Uzun saçlı olanlar haindir. Şimdi o sırada kızlar. Na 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 na. Bu arada kızlar değil de erkeklerin uzun saç. O tabi oyunu için söylüyorum arkadaşlar. Gerçek hayatta tabi öyle bir şey yok da. Geber lan. Geber lan. Geber lan, ben sana sıkıyorum lan, geber. Uzun saçlar ölüyorum. Hadi bakalım. İnşallah. Abi bu ne biçim harita? Allah belanı versin lan, bu ne biçim harita? Allah belanı vermeye ya. Oğlum ben bu haritayı daha önce hiç oynamadım arkadaşlar. Abi Allah belanı ya. Of. Şuraya gideceğiz abi, yapacak bir şey. Bir tane şarkı vardı. Çumer çumer çupur memen. Ay amor ay amor. Sufek mi poco loco. Aman araba. Vallahi araba, billahi araba. Vallahi vallahi billahi billahi araba buldum. Oh yandan yandan şıkıdım şıkıdım oh. Arabada buldum oh oh. Şimdi hemen girmemiz lazım. Zınk. Abi burada niye atlıyorsun ya, çıldıracağım. Özür bu. Aa bak ya. Bu taktikler sadece Yağız Elibal kanalındadır arkadaşlar. Ne bastı mı? Ne? Allah. Şimdi hemen şunları alalım.
Hemen Hristiyan taktiğiyle birlikte inşallah bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hızlı hızlı. Zıng zıng zıng. Şimdi şunu alsak daha çok iş görür arkadaşlar. Şimdi sen de alalım, gel gel gel. Şimdi gel gel gel. Üf. Niye oğlum? Ben zaten her şeyimi tamamladım ki. Şimdi bir üst kat kaldı. Bir üst kata bakalım. Burada bir şey yok. Tek üst kat kaldı. Ondan sonra arabaya şey yaparız. Şimdi oğlum. Güzel. Tamam. İki tane şeyimiz var. Güzel. Lan nerede? Birisi bana sıktı. Kimsiniz lan? Aa lan. Hemen dibimde. Şurada. Oğlum nereden sıkıyorsun sen? Nerede lan? Oğlum dibimde gösteriyor da nerede? Lan oğlum bak. Tövbe tövbe bir şey diyeceğim ama ha. Neredesin lan? Şerefsiz piç. Neredesin? Oğlum adam şuradaysa fena. Geber lan. Sabahtan beri bana şey yapıyor ya. Canımı da azalttı ya. Allah belasını versin ya. Sinir oldum. Şerefsiz. Şu eve de girelim arkadaşlar. Eve girmeyelim de şurada bir can şey var, onu aldım. Oy, içinden 3 tane şey çıktı, güzel. Lan oğlum. Canım azmış lan. Arkadaşlar ben bu haritayı ilk defa oynadığım için bana sövmeyin. Sövenlere ben de söverim. Bakalım. Şimdi bakalım kim var. Oğlum bu nasıl iş? Şöyle yapınca o da değişiyor değil mi? Aynen. Şunları alalım. İnşallah birisi yoktur. Oğlum bunun her tarafında farklı bir şey mi oluyor lan? Aynen, her tarafında farklı bir şey oluyor. Bak şimdi al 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 al. Bak bak bak, buradan da al. Hop bak geç şuraya. Burada da bir şey. Oo araba. Üf. Oğlum.
Nerede lan? Ha, burada ya. Şunu patlatalım hemen. Oğlum patlasana. Ağzına ettimin arabası. Oğlum benim mermim az. Bak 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 oğlum. Sizi bitirmeye gelirim. Zıng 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 zıng. Oğlum adam ölmesi lazım onun. Oğlum kaçma lan. Arkadaşlar benim her şeyim full, ben rahatım. Da üf. Bunun abi silah mı değiştireceğim ya? Abi çok sıkıntılı bir şeyler oluyor ha şu anda. Silahım da şey yok. Abi silah şey yüzünden kalmasın ya. Abi bitti, vallahi bitti. Abi Allah belanı versin. Doldur diyorum, doldur. Abi bununla mı vuracağım ya seni? Geber lan. Oğlum silah ver lan bana. Ağzına ettiğim ya. Abi silahım yokmuş. Allah bin bela. Hayır hayır. Hayır dur. Arkadaşlar oyun kastı, dur. Lan dur. Arkadaşlar oyun kastı, dur. Lan dur dur. Lan dur. Oh durdu. Abi ya. Abi ya. Allah'ım. Bu ne? Oğlum doldura basıyorum, doldurmuyor. Ay başlayayım ya. Geber. Geber. Lan oğlum. Arkadaşlar basamıyorum şu an, acayip zor bir şeydeyim. Ha. Alıyor. Abi çok sinir oldum ha. Acayip sinir oldum. Gel. Gel bana. Hı. Tamam. Ben seni alacağım. Kim öldürdü lan beni? Abi bu ne? Oyun acayip kastı arkadaşlar. Neyse. Hemen bir el daha atalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitirelim. Hemen. Oğlum bu ne? Alalım şunları.
Tekli. Battle Royale oynayacağım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Böyle beğeni bir şeklinde şey var, onlara basın. Lütfen. İzlenmeler düşüyor lütfen. Bu arada 30 abone olmuşuz. Bu için sizin çok teşekkür ederim arkadaşlar. 30 abone için acayip teşekkür ederim yani. Beni ne kadar mutlu ettiğinizi anlayamazsınız arkadaşlar. Ben bu kanal ilk açıldığında ne dedim? Hepiniz hoş hoş geldiniz. Yani ne kadar güzel geldiniz anlamında. Arkadaşlar ben sizi bir ailem olarak görüyorum. Yani 2000 görüntülenme, 2000, 2000. Yani bayağı bir fazla arkadaşlar. Sizlere acayip yani çok teşekkür ederim. De az önceki elde oyun kasmıştı arkadaşlar. Bunlar ne? Bunlara ne oldu? Kaç kişi şu anda? 50 kişi. Ama 49 kişi olarak şey oluyor. Gözüküyor şeyde. Hadi bakalım inşallah güzel bir şekilde birinci olacağız. Arkadaşlar abone olun lütfen. En son 10 abone için millete dileniyordum. Şimdi yani insanın bir gönlü hoş oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hadi bakalım hızlı hızlı. Abi gene mi dondu? Gene dondu. Allah belanı versin. Lan dur dur. Abi bu ne biçim bir şey ya? Allah bin belasını versin. Bu ne? Şuraya inmeye çalışacağım. Arkadaşlar çok dönüyor tablet. Ben de anlamadım. Hadi bakalım şunları al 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 al. Hadi bakalım. Al al al. Hadi bakalım. Ulan kaska bak. Aynen iyi kask aldık. Tam bıçak mı silaha gel. Yani uzaktan vurmak için silah daha iyi. Bakalım. Oğlum bu normal kuru sıkı lan. Şimdi şu eve de gelelim.
Arkadaşlar bir kaskla dolaşıyorum ya. Oğlum bak şimdi. Tam PUBG karakterine döndüm ha. Fortnite babacı. Babacı. Oğlum bu ne? Oyun donma artık. Çok sinir oluyorum ya. Fortnite babacı. Oğlum. Aha. Fortnite babacı. Babacı. Oğlum adamda kaç tane şey varmış lan. Niye hiçbirini almamış? Fortnite babacı. Hadi bakalım. Şimdi bir eve daha girelim ondan sonra. Aha. Ha sen hayırdır? Uf tamam. Tamam arkadaşlar, bu el bizde olabilir. Fortnite babacı. Babacı. Şimdi 3 tane bombam var. Geleni öldürürüm. Benim canımı sıkmayın. Şimdi hoplayı ve çekirge taktiğiyle insanların ağzını edeceğiz. De. Bizim kill nerede? Şurada. Attım lan bir tane. Hayır. Bakalım. Güzelmiş. Tamam. Şimdi bunu insanlara atarız. Neyse. Oğlum bu ne ya? Sürekli donuyor arkadaşlar tabletin. Çok sinir oldum. Şu anda çok sinir oldum. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Abi oyun donma donma. Allah belanı versin ya. Donma artık ya. Ne oldum ya. Arkadaşlar oda kartımı açmışlar mı? Açmamışlar. Lanet olsun, açtılar zannettim. Oğlum. Senin gibi arabanın tabi. Ne lan, burada birileri varmış.
Ya şurada inelim de. Şunu alalım. Birisi mi var orada? Yo. Arkadaşlar, Yağız'la paranormal olaylara hepiniz hoş geldiniz. Hemen şunları alalım. Kullan. Hepsini. Tamam. Hı. Şimdi hadi bakalım. Oğlum gidemiyorum. Aa, bir şey düştü, o ne? O ne arkadaşlar? Fortnite babacı. Babacı bu ne? Satın aldı. Uy. Şimdi ben de ama ben ücretsizleri alak. Ücretsizmiş, al. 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 Oğlum ben niye binemiyorum? İlla buradan binilecek ha. Arkadaşlar şurada bir tane drop düştü. Onu almaya giderken ben. Oo, hadi bakalım. Oo, çıkabiliriz. Çıktık lan. Aa, iki tane. Ama ben şunu alacağım. Ama bu kaç seviye? Kaç? İki. Oğlum. Arkadaşlar tablete farklı farklı bir şeyler oldu. Hepsini al. Şunları, aa, can kiti. Can kitini almam lazımdı. Lan lan. Abi Allah'ım. Bin bela. Aa, bak bak şimdi adamdaki değişime bak. Bak adamdaki değişime bak. Abi ya benim tüm şeyleri aldı ya. Abi tabi tabi bir şey diyeceğim de. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar tablet yine dondu, lanet olsun. Neyse şunu bir izleyelim de. Kaç kilo almış? Bir kilo almış. Onu da ya arkadaşlar neyse, like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Önceki videolarımı izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.